Neden çevik yaşam? Önce çevik yaşamın tanımına bir bakalım. Kendini, ortamla ilişkilerini, kullandığın yöntemleri daha iyi tanımak, kendinde, ortamla ilişkilerinde kullandığın yöntemlerde değişiklikler yapmak, dönüşümler yapmak ve değerlerinle uyumlu, tatminli bir yaşam sürmek. Peki o zaman niçin çevik yaşam? Çünkü yaşamında tatmin duygusu yok. Yaptıkların huzur vermiyor, yaptıkların anlamlı gelmiyor. Sevinçlerinde, üzüntülerinde, hedeflerinde, amaçlarında, yapabildiklerinde, yapamadıklarında seni mutlu etmiyor. Ya da mutlu etmesini mi bekliyorsun, başka bir şey mi bekliyorsun? Bundan da emin değilsin. Yaşamında tatmin yok. Eğer varsa zaten değerlerinle uyumlu bir şekilde tatminli bir yaşam sürüyorsan çevik yaşamın hedefine ulaşmışsın demektir. Ama yoksa çevik yaşama kulak vermende fayda var. Neden tatminli bir yaşamın yok? Çünkü değerlerinle uyumlu olması gerekir tatminin ama değerlerinin neler olduğunun farkında değilsin. Senin için önemli olanın ne olduğunun farkında değilsin. Çünkü kendini tanımıyorsun. Temel sorun burada aslında. Kendine bakmıyorsun, ortamına bakmıyorsun, yöntemlerine bakmıyorsun. Bunun sonucunda da yaşam dediğin şey kocaman bir kütle olarak sırtına oturuyor. Farkındalıkların, yapmayı gözüne kestirdiklerin, hedef olarak ortaya koydukların, bunlar yokluklarıyla da varlıklarıyla da sana işkence ediyorlar. Olmadıkları zaman yoklar diye, oldukları zaman aslında bu benim hedefim mi, ben gerçekten bunu yapmak mı istiyorum gibi çeşitli soruların cevaplanmamış olması sebebiyle her iki durumda da sıkıntı yaratıyorlar. Sonuç olarak değerlerinle uyumlu, tatminli bir yaşam süremiyorsun. Çünkü kendini tanımıyorsun, ortamının farkında değilsin, ortamınla ilişkilerinin seni nereye götürdüğünü, nelere mahkum ettiğini bilmiyorsun, görmüyorsun ve kullandığın yöntemlerin de farkında değilsin. Hangi konumda olduğunun bir önemi yok. Çok başarılı bir insan da olabilirsin toplumsal standartlar bakımından. Ciddi anlamda başarısız bir insan da olabilirsin. Arada herhangi bir yerde olabilirsin. Çünkü başarının aslında değerlerinle uyumlu, tatminli yaşamla pek de ilişkisi yok. Pek çok insan zaten başarının peşinde kendisini e, telef ediyor ya da başarının içinde de kendisini telef edebiliyor.
Çevik yaşamla yaşamına bakmayı öğreneceksin. Kendini tanımayı öğreneceksin. Ortamını göreceksin, ortamla ilişkilerini fark edeceksin. Kullandığın yöntemleri göreceksin, onları fark edeceksin. Bulutlar dağılmaya başlayacak, yaşamını görmeye başlayacaksın ve neyi nasıl dönüştürmen gerektiği yavaş yavaş belirecek. Değerlerinin neler olduğunu yavaş yavaş anlayacaksın ve tatminli bir yaşam sürmeye başlayacaksın. Bu da üç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonraki bir hedef olarak karşında olmayacak. Birinci haftadan başlayarak kendinle daha uyumlu, değerlerinle daha uyumlu, daha tatminli bir yaşam süreceksin. Peki nasıl bu sihirli değnek mi? Birinci haftadan nasıl değiştirecek? Birinci haftadan itibaren arayışını fark edeceksin ve arayışınla uyumlu hareketler içerisine gireceksin. Arayış halinde olan bir insanın arayış halinde olması gerekir. Eğer değerlerin arayış üzerine ise haftanın da o arayışla ilgili, o keşifle ilgili geçmesi gerekir. Bunu yapmaya başladığın anda, kendin için doğru şeyleri yapmaya başladığın anda içinde zaten o tatmin duygusu belirmeye başlayacak. Çevik yaşama hemen şimdi bu hafta başlayabilirsin. Çünkü tanımı duydun zaten. Kendini tanıman, ortamla ilişkilerini tanıman, kullandığın yöntemleri tanıman, bunlardaki değişiklikleri yapmaya başlaman ve bununla değerlerinle uyumlu, tatminli bir yaşam sürmen. Bu hafta yapabileceğin şey buna kafa yormak, bununla ilgili ayrıntıları görmeye başlamak olacaktır. Çevik yaşama başlamak için lütfen bekleme. Ne anladıysan, nasıl anladıysan yapmaya başla. Sonraki haftalardaki çekimlerle bu yolculukta ben de sana yardımcı olmaya devam edeceğim.